Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Spider oynuyoruz. Bakalım ki yapabilecek miyiz? Şu an ben yeni girdiğim için böyle bir şey oldu. Pili almışlar. Yani çok gereksiz şeyler yapmışlar. Umarım düzgünce yapmışlardır. Çünkü biz yeni geldik yani. Yeni kuluz. Biz yeni kuluz. Bu arada sadece umarım biz değilizdir. Çünkü pili takacağım. Bu arada arkadaşlar size bu oyunla ilgili bir şey söyleyeceğim. Bu kulübenin şu an durduğum yerine gelirsiniz. Örümcek burada sizi yakalayamaz. Haberiniz olsun. Örümceğin gitmesini bekliyorum. Örümcek gitti. Evet. Örümcek kıza dalsana. Kıza dalsın. Abi bak bizle ilgileniyor. Lütfen. Abi <laughs> yapma. Sonunda o onunla ilgilenirken ben hemen pili takak ve kaçak. Biz kaçacağız artık. Evet, şu an kız kaçtı. Evet, her zamanki gibi örümcek benimle ilgileniyordu ama ben de kaçıyorum. Arkadaşlar örümceğin sanırım şeyi bitmiş. Bu arada ben çok güzel bir kostüme sahibim bu oyunda. Haberiniz olsun. Kaç. Birini mi gördüm? Ah, sıkıntılı yer. Bu arada oyunda oraya girmenizi tavsiye etmem. Orada örümcek çok kolay bir şekilde gelebiliyor. Hemen şu taraftan kaçalım. Buradan kaçılmıyormuş. Hemen kargayla açalım kapılarımızı. Orada açmışlar. Mor anahtar kimde? Hadi bakalım, bismillahirrahmanirrahim. Umarım açmışlardır burayı. Tamam. Son iki eşyaya ihtiyacımız var. Ben onları arıyorum şu an. Bu arada bu birinci turumuz olacak. Ben 2-3 tur. Hii, örümcek. Bismillahirrahmanirrahim. Bana dalacak. Bana girecek örümcek. Üst kata çıkalım arkadaşlar. Genelde üst katta var. Güzel. Örümceği sersemletmişler. Güzel. Şu an iki tane şeye ihtiyacımız var. Birisi İngiliz anahtarı dediğimiz şey. Burada ismi farklı yani bilmeyebilirsiniz. Öbürü ise şey, ismini tam hatırlayamadım. Mor, sarı anahtar, sarı anahtar. Sarı anahtar mor anahtarı açmak için gerekli. Aa, Bismillah. Ya Rabbi. Şu an o iki eşyayı arıyorum. Bir Allah'ın kulu da bulmamış ama ayıp ya. Ben buraya daha yeni geldim. Aa, sarı anahtarı buldum. Çok mutluyum.
Öbür eşyaları arayalım. Hemen üst kata bakmıştık. Eşyaları bulması gerçekten zor oluyor. Sanırım bahçede. Evet, bahçede kesin. Kesin bir tepkiyle yaklaşıyorum bahçede. Ekranım dondu az önce. Ekran dondu. Ekran doluyor anını. Evet, o bize takacak. Orada bir yer var arkadaşlar. Ben bir tane yer biliyorum. Genelde bazen orada olabiliyor. Oraya bir bakayım. Burada pencere var mı? Yok. Keşke olsun. Örümceği sersemletmişler. Açtılar mı? Burayı açamadıkları süre içinde benim sarı anahtarı yerleştirme şeyim yok. İmkanım yok. Şu an ben o aleti arıp mora sarı anahtarı bırakacağım. Sonra oradan sarı anahtarı almayı düşünüyorum arkadaşlar. Biraz boğazıma. Saniyelerimiz arkadaşlar, saniyelerimiz çok azaldı. Hemen onların bulması lazım. Yoksa biz buradan kaçamayız. Hemen. Bu şu an tanıtım şeyi. Bu arada ben girmek istemedim böyle. Oyuna yani gün içerisinde ilk girdiğinizde böyle bir şey oluyor. Server'a ilk girdiğinizde böyle bir şey oluyor. Oyun bitti. Kaybettik arkadaşlar. Kaybettik. Bir kişi bile bulamadı çünkü. Bakalım kim şey olacak. Biz olursak ben bu oyunun iyi biliyorum yani yapabileceğim bir oyun. Bu arada serisine gelmek istiyorsanız abone olup like atmayı sakın unutmayın. Bu arada bu son şeyimiz olacak yani. Videoları biraz kısa tutuyorum. Sonuçta yaz tatili biliyorum ama işte bazı öğretmenler ödev verebiliyor. Yani kitlemiz biraz daha yaşı küçük olanlar olduğu için ya da ben öyle <laughs> düşündüğüm için biraz daha şey yapmaya çalışıyorum. Kısa yapmaya çalışıyorum videoları arkadaşlar. Bakalım kime gelecek. Küçükler bu sahneyi izlemesin, korkabilirler. Bana gelmedi. Şu kıza gelecek. Saçları rengarenk olanı. Burayı izlemeyin. Çocuklar burayı izlememelisiniz. İzleseniz bile kıza bakmanızı önermiyorum.
Tamam. Arkadaşlar şimdi çok hızlı olmalıyız. Koş. Gerçekten çok hızlı olmalıyız. Hemen anahtarları bulmalıyız. Çünkü sanırım buradakiler birazcık noob. Gerçekten noob. Kırmızı anahtar aldım. Ben mi aldım? Hii, kız almış. Pil aldım. Alamadım. Ha, pil aldım. Ama yeşil anahtara ihtiyacım var. Yeşil anahtarı arıyorum. Yeşil anahtarı bulmam gerekiyor. Burada ne var? Dışarıda sanırım bir şey gördüm. Ha, mavi yeşil anahtarı buldun mu? Yeşil anahtarı bul. Getir. Koş koş koş. Ben de onları takip edeceğim arkadaşlar. Örümceği gördüm. Bunlar neredeler la? Şivem kaydı az önce. Evet, aferin çocuklar. Açın hemen kapınızı. Lan kapıyı açsanıza şapşikler. Açalım şuraları. Çocukta yeşil sarı anahtar var. Ama merdiven. Ben alırım. Abi. Kız umarım merdiveni nereye koyacağımızı biliyordur. Çünkü biraz noob gibi geldi bana. Neyse biliyor biliyor. Gel. Sana yönlendiriyorum koçum. Ben artık o zaman kargayı alayım. Ben de kargayı alarak. Üst katı açtılar. Genelde burada bomba oluyor. Umarım bombayı da nereye koyacağımızı biliyordur. Çünkü bu oyunu noob'lar oynayınca çok kötü oluyor. Noob'lar yüzünden kaybediyoruz. Kızda sarı anahtar var. O yüzden hiçbir şey yapamıyor. Tamam, kız biliyor bu işi. Şimdi son malzemeleri alıyoruz. Az önceki sahneye geldik yine. Kapıyı ne kapatıyorsun lan? Benim ölmemi istiyorlar. Çünkü ben onlara göre çok akıllıyım. Şu an ne tarafa gideceğimi şaşırdım ya. Acaba içeride olabilir mi diye korkuyorum. Şu örümcek nerede? Bismillah. Evet, beni kovalayacak. O kesin. Görüşürüz kardeşim. Kızı kovalamasını istiyorum şu an. Ben de o sırada... Aa, kız buldu. Sanırım kız bulmuş. Şu an ölme riskini göze alarak giriyorum. Evet, bir bok yapamamışlar. Pardon arkadaşlar.
Şu an aranıyoruz. O anahtara o demirden şeye çok ihtiyacımız var. Oyunda yok ya. Arkadaşlar videoda görebilirsiniz. Lütfen yorumlara yazın. Ben bulamadım. Aa, buldum. Tamam. Şarkıymış ismi. Üstte bir şey mi vardı? Bana mı öyle? Bu tarafa, bu tarafa hangi taraf? Artık örümcekten korkmuyorum. Çünkü bende bu var. Burayı açalım hemen. Evet, şurayı da patlasak. Heh. Okey, artık yolumuz var burada da. Hemen koş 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 koş. Şimdi sadece kızın şeyine kaldık. Kız eğer sarı anahtarı oraya koyarsa okey, çok güzel. Koyamazsa yandık. Ama daha 6 dakikamız var. Kız noob olsa bile anlar. Kızı arıyorum. En iyisi ön bahçede ben saklanma yerine gideyim. Bir de sarı anahtarı görüyormuşum şurada. Hemen açardım kaçardık. Çünkü bazen noob'lar olabiliyor. Ama siz noob'lara kafayı takmayın. Ben kafayı taktım. Yeminle hasta olacak gibiydim ya. Çok sinirlendirebiliyorlar bazen. Noob işte. Klasik noob. Birisi çöktü. <gasps> Kız gidiyor. Kızım oraya git. Kız oraya git. Heh. Tamam, benden mi utanıyorsun? Benden mi utanıyorsun? Örümcek gelmez. Örümcek yüzünden. Sırf örümcek yüzündense ben kendimi feda etmeye varım. Gel. Gel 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 bili bili gel. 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 Kız sonunda atladı oraya. Biz örümcekle kovalamacı oynuyoruz. Gel bili bili gel bili gel. Gel. Onların yanında da sokmak istemiyorum. Abi hala şey anahtarları var. <gasps> Çocuk almış. Sonunda arkadaşlar kaçıyoruz. Şimdi aslında bir bölüm daha yapabiliriz. Belki ben örümcek olurum. Ama bu bölüm yapmam karşılığında siz de like atmayı unutmayacaksınız. Ve abone olmayı. Böyle bir anlaşma yapalım. Ben de hemen yapayım. Ne dersiniz? Şu an izleyelim. Şu kıza ben gıcık oldum. Çünkü baksanıza bakın. Bazen böyle sonradan giriyorlar. Hiçbir şey bilmiyorlar. Onlara ben çok gıcık oluyorum.
Bir de örümceğimiz var. Bir de başka bir kız var ama sanırım bu kız yeni gelmiş. Ama kızın noob olduğunu düşünüyorum, o yüzden kızı izleyelim. Arkadaşlar bu arada biraz hastayım. Pardon. Yaz salgını. Evet arkadaşlar, bugün videomuzun sonuna geldik. Ek turumuzu asla ama asla yapmamak üzere. Bu anlaşmayı yapmayı düşündüm. Şimdi birazcık neden böyle olduğumu düşünebilirsiniz. Çünkü burnum fena akmaya başladı. Keşke yapabilseydik. Neyse, ben bunun ikinci bölümünü kesinlikle atacağım. Söz veriyorum arkadaşlar. Kanalımıza görüşürüz.